Merhaba, bugün sizlerle çok özel bir konuya dalacağız. Hz. Muhammed'i alışılagelmiş hikayelerden, rivayetlerden biraz sıyrılarak doğrudan İslam'ın ana kaynağı olan Kuranıkerim'in kendi anlatımıyla tanımaya çalışacağız. İşte bu soru aslında bütün bu anlatının merkezinde duruyor. Amacımız söylentileri değil, bizzat vahyin kendisinin onu nasıl resmettiğini, nasıl tanıttığını anlamak. Ve bakın, Kuran'ın çizdiği portrenin temel taşı tam olarak bu. O, ilahi güçlere sahip bir varlık değil, her şeyden önce bizim gibi bir insan. İşte bu insan olma özelliği onu hepimiz için ulaşılabilir, anlaşılabilir ve örnek alınabilir bir rehber yapıyor.
Peki Kuran'daki kimliğinin özü nedir? Karşımıza ilk bakışta belki zıt gibi görünen ama aslında birbirini harika bir şekilde tamamlayan iki temel rol çıkıyor.
Bir tarafta Abdullah, yani Allah'ın kulu sıfatıyla mutlak bir alçak gönüllülük ve tam bir teslimiyet var. Diğer tarafta ise Resulullah, yani Allah'ın elçisi olarak taşıdığı o ilahi otorite. İşte bu ikisi onun portresinin merkezindeki o hassas dengeyi oluşturuyor. Abdullah, yani Allah'ın kulu olmak onun en temel vasfı. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Gerçek şerefin kişisel güçte veya makamda değil, yalnızca Yaradan'a kullukta yattığını. Zaten o asla kendisi için bir şey istememiş, insanları daima tek bir Allah'a yönlendirmiştir.
Resulullah yani elçi olmasıysa ona ilahi bir otorite veriyor. Çünkü o kendi fikirlerini, kendi arzularını değil, kendisine emanet edilen kutsal bir mesajı iletiyordu. Söyledikleri ilahi bir kaynaktan geliyordu.
İşte bu ayet o inanılmaz dengeyi tek bir cümlede özetliyor. Ben de sizin gibi bir insanım diyerek o insani bağ kuruyor ama bana vahyolunuyor diyerek de o ilahi misyonun altını çiziyor. Onun örnekliğinin sırrı tam da bu dengede yatıyor.
Şimdi, onun kimliğinden biraz uzaklaşıp misyonunun özüne, yani mesajının içeriğine bakalım. Göreceksiniz ki mesajında da benzer bir ikili yapı var.
Onun tebliğ yöntemi de tıpkı kimliği gibi iki kanatlıydı adeta. Bir yanda mübeşşir olarak insanlara umut ve müjdeler veriyor, diğer yanda ise nezir olarak onları şefkatle uyarıyordu. Bu onun rehberliğindeki o muazzam dengeyi gözler önüne seriyor.
Mesajının bir yüzü tamamen umut ve merhamet üzerine kuruluydu. Allah'ın ne kadar bağışlayıcı olduğunu, tövbe kapısının her zaman açık olduğunu ve iyilik yapanları cennet gibi harika ödüllerin beklediğini müjdeledi. Bu, insanları çaresizlikten kurtarıp iyiliğe yönelten evrensel bir çağrıydı.
Mesajının diğer yüzünde ise uyarılar vardı. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Buradaki uyarılar bir korkutma, bir tehdit değil. Aksine derin bir şefkatin, bir merhametin ifadesiydi. İnsanları eylemlerinin sonuçları hakkında düşünmeye, ahlaki sorumluluk almaya davet eden samimi bir ikazdı bu.
Mesajından karakterine geçiyoruz. Şimdi Kur'an'ın ona atfettiği en belirleyici, en kapsayıcı sıfata odaklanalım.
İşte bu ayet her şeyi özetliyor aslında. Rahmeten lil alemin. Sadece insanlara, sadece Araplara değil, sadece o döneme değil, bütün alemlere, bütün varlıklara bir rahmet, bir merhamet vesilesi.
Peki bu alemlere rahmet olmak ne demek? Sadece güzel bir söz mü? Hayır. Onun hayatının her anı bunun somut bir örneğiydi. Yoksulların, yetimlerin yanında olmasından, kendisine en çok eziyet eden düşmanlarını bile affetmesine, hatta hayvanlara ve doğaya gösterdiği o inciliğe kadar. Zaten peygamberliğinden önce bile boşuna El Emin yani güvenilir Muhammed olarak tanınmıyordu.
Ve bu durum yine bizzat Kur'an tarafından ilahi bir onayla tasdik ediliyor. Sen yüce bir ahlak üzeresin denilerek onun karakterinin mükemmelliğine bizzat Yaradan şahitlik ediyor.
Onun bu müthiş karakteri sadece bireysel ilişkilerle sınırlı kalmadı tabii ki. Şimdi kişisel karakterden toplumsal etkiye geçelim ve onun bir lider ve sosyal reformcu olarak nasıl bir toplum inşa ettiğine bakalım.
O sadece manevi bir rehber değil, aynı zamanda adil bir toplumun da mimarıydı. Koyduğu ilkelere bir bakın, 1400 yıl öncesi için ne kadar devrimci olduğunu göreceksiniz. Herkes için adalet, kararları danışarak yani şurayla alma ve belki de en önemlisi Medine Sözleşmesi'yle farklı inançtan insanların barış içinde bir arada yaşayabileceği çoğulcu bir yapı kurması. Bunlar inanılmaz adımlardı.
Gerçekten de onun getirdiği sosyal reformlar o günün dünyası için adeta bir devrimdi. Ezilenlerin hakkını savundu, kadınlara hak ettikleri değeri verdi ve toplumdaki en savunmasız kesimleri koruması altına aldı. Adaletsiz geleneklere meydan okudu.
Peki onu tarihteki diğer peygamberlerden ayıran neydi? İşte bu noktada onun peygamberlik zincirindeki nihai yerine bakmamız gerekiyor.
Kur'an onu tek başına bir figür olarak sunmaz. Aksine Hz. İbrahim'le başlayan, Hz. Musa ve Hz. İsa gibi büyük peygamberlerle devam eden o kutlu zincirin son ve tamamlayıcı halkası olarak tanıtır.
Kur'an'da geçen Hatemün Nebiyyin yani peygamberlerin mührü ifadesi tam da bunu anlatır. Bu, peygamberlik kapısının onunla mühürlendiğini, yani ondan sonra yeni bir peygamber gelmeyeceğini ve getirdiği mesajın tüm insanlık için nihai ve evrensel olduğunu ifade eder.
Kısacası toparlayacak olursak, Kur'an'ın bize çizdiği portreye baktığımızda ne görüyoruz? Allah'ın mütevazı bir kulunu, mesajını ileten yetkin bir elçiyi, alemlere rahmet olmuş merhametli bir lideri ve tüm insanlık için son ve nihai bir rehberi görüyoruz.
Ve işte bu noktada sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Günümüzün karmaşık sorunları içinde 1400 yıl önce sunulmuş bu liderlik, merhamet ve adalet modelinin bize hala söyleyecek neleri olabilir? Belki de bu sorunun cevabını düşünmek hepimiz için en önemli çıkarım olacaktır.